Acil Tasarım Stüdyosu, ODTÜ Mimarlık Fakültesi'nin öğrencileri, mezunları ve öğretim elemanlarının ortak bir inisiyatifidir. Ee, biz depremden bir hafta sonra bir araya geldik ve öncelikli e, ve acil mekansal ihtiyaçlara yönelik çözümler üretmek istedik. Bu süreç içerisinde e, birçok e, kurumdan, birçok hocamızdan destek aldık ve bu sayede aslında çok yabancı olduğumuz mevzular konusunda e, ciddi bir uzmanlık edindik. E, bu süreç içerisinde birçok proje üretildi. E, kimisi prototip aşamasına geçti. Bunlar e, çadır, tuvalet kabini, hayvan barınağı gibi projelerimiz. Aynı zamanda e, yaptığımız bütün çalışmaları açık kaynak olarak e, sürekli Instagram hesabımızdan paylaşıyoruz. Bizim üretim kapasitemiz ve e, buradaki uzmanlık kapasitesinin dışındaki imkanlarla e, değerlendirilebileceklerine inanıyoruz.
A T S'nin çeşitli üretimleri olduğu gibi geçici barınma birimleri de bunlardan e, bir tanesiydi. Ve bu noktada ahşap köy yapısı ve kağıt masura evde e, üzerine çalıştığımız geçici konutlardan birkaçına örnek. E, ve kağıt masura evinde aslında ilginç bir hikayesi var. Çünkü malzemenin ilk buluşu sanayiye gidip e, bu kağıt masuraları bulmamızla ve daha sonra bunun üzerine çalışan Shigeru Ban'la iletişime geçmemizle oldu. E, onlara bir mail attık Shigeru Ban Architects ve Volunteer Architects Network'e. Onlarla birlikte çalışmak istediğimizi ve bir üretim yapmak istediğimizi e, bölgeye dair söyleyen ve onlardan da çok hızlı yirmi dört saat içinde bir cevap aldık ve birlikte çalışabileceğimizi ve toplantılar alabileceğimizi öğrendikten sonra böyle bir sürece başlamış olduk.
Ee, Shigeru Ban Architects ve Voluntary Architects Network ile kurduğumuz işbirliğinin sonucunda bizimle çizimleri paylaştılar. Ve bu çizimler e, prototiplerimizi üretmemiz için bize çok yardımcı oldu. E, başlangıçta onlar da prototip ürettiler ve Japonya'da üretildi bu prototip. Bizim üreteceğimiz prototipin yarı ölçülerine sahip bir prototip olduğu için bize gönderilen çizimleri tekrar revize etmemiz gerekti. Onlar üzerine detaylarını ve e, birleşim noktalarını tekrar düşünerek üretmeye başladık. Ve e, bu çizimlerin m, süreç içerisinde inşaya yönelik olmasına dair e, işlemler gerçekleştirildi.
Çizimleri revize ettikten sonra okulumuzun merkez atölyesinde ve fakültemizin atölyesinde öğrencilerle beraber prototipi üretmeye başladık. Shigeru Ban'ın dersinden sonra açılışını yaptık fakültemizin ana mekanında ve e, bu dersten so- üç, sonra sökümü üç saat sürdü. Söküldükten sonra e, prototiple beraber Hatay'a gittik ve Hatay'ın Boşin e, köyüne bu prototipi kurduk. Kurulum yaklaşık on iki saat sürdü ve bu kadar aslında.
Acil Tasarım Stüdyosu olarak bir araya gelip bir proje üzerinde çalışmak istedik ve bu projeyi ararken PaperTube materyalini bulduk ve Shigeru Ban Mimarlık Mimarlığa da bu proje üzerinde çalışmak istediğimizi bildirerek onlarla iletişime geçtik. Onlarla iletişime geçtikten sonra bu prototipi yapmaya başladık. Bu prototipin tasarımı onlara ait. Biz on, bu tasarımı Türkiye şartlarına, Türkiye'deki ham maddelere ve ölçülere göre tekrardan uyarlayıp çizimlerini yeniledik. Ve prototipi en baştan sona kadar önce okulumuzda yaptık. Sonra onu Antakya'ya getirerek bir de burada inşa ettik.